Aleviliğin e, temel kurumları vardır. Aleviliği hem başlatan hem de temel kurumları olan, örneğin bunların başında ocak gelmektedir. Aleviliğin inançsal, toplumsal, eğitimsel, hukuksal örgütlenmesi ocaklar üzerinden gerçekleşmiştir. Ocak tartışmasız yegane otoritedir o dönemlerde. Alevilik ocak merkezliydi. Ancak günümüzde Pir Talip ilişkisinin kopmasından dolayı, birçok nedenlerden dolayı şu anda Alevilik ocak merkezli değil, mekan merkezli olmaya başladı. İşte cemevleri, Alevi kültür merkezleri, federasyonlar, vakıflar e, kurulmaya başladı. Ancak ben yine aynı görüşteyim. Bugün e, sorunlarımız büyük, sorunlarımız var. Şehre göçlerle birlikte, Avrupa'ya göçlerle birlikte. E, yol erkanlarımız, Alevilik bundan elli, altmış, yetmiş yıl öncesi gibi yaşanmıyor. İkinci olarak da Aleviliğin günümüze kadar ulaşmasındaki e, rol oynayan kurum musahiplik, yol kardeşliği, Kürtçe Huşk Bratiya Re e, dedikleri, yine Kurmancı yani Kürtçe bizde, bizim çevremizde, Orta Toroslar, İç Toroslar bölgesinde, Maraş, Adıyaman, Malatya, işte Antep'in belli kesimlerinde e, Ustudan diyorlardı. Yani bu musahiplik e, kurumuna Ustudan veyahut da ustudayin. E, dediğim gibi ancak e, bu kurum bin dokuz yüz altmış beşlerden sonra, altmış altılardan sonra hemen hemen e, bizim çevremizde devre dışı bırakıldı musahiplik kurumu. E, onun için e, devre dışı bırakıldığından dolayı da yol erkan yürütemedi, yürütülemedi. E, musahiplik erkanları yürütülemedi, cemleri yürütülemedi ve buna bağlı olarak görgü cemleri yürütülemedi. Yani görgü cemleri zaten musahiplik cemi, musahiplik ikrarı verildikten sonra yapılan cemlerdir. Görgü cemleri. E, bu musahiplik e, cemleri yapılmadığından dolayı e, maalesef kendi yol ve erkanlarımızı bugüne kadar düzenli bir şekilde yerine getiremedik. Birinci aşama musahiplikte önce diyelim ki iki kişi, e, bu e, genelinde erkek e, gençler olmuş. E, erkek işte yaştaki on beş, yani durumuna göre on sekiz yaşlarındaki gençler birbirlerine diyorlar ki biz e, müsahip olmak istiyoruz diyorlar. Önce kendi aralarında E, bunlar rızalık alıyor. Sonra aileleriyle görüşüyorlar. Aileleri de rızalık verdikten sonra bu durumu rehbere bildiriyorlar veya da köydeki e, insanı kamil e, birisine, yol ehli bir cana bildiriyorlar. O da pire, yani bağlı olduğu ocak pirlerine bildiriyor. Biliyorsunuz Alevilikte e, köylerde istisnasız her ailenin bağlı olduğu bir ocağı vardı. Ve her ocağın da talipleri vardı. Zaten Aleviliğin ocağın temel unsuru vardır. Bir talip, iki rehber, üç mürşit, dört tane ana unsuru var. Bunlardan bir tanesi eksik olursa ocak kurumu e, yıkılır. Ocak kurumu eksik kalır. E, eğer talip yoksa ocak da yoktur. Talip yoksa pir de yoktur, mürşit de yoktur. Diğer taraftan mürşit, pir, ocak yoksa talip de e, yoktur. Bundan dolayı her, e, herkesin bağlı olduğu ocağı vardı ve herkesin istisnasız bir sahipleri vardı. Yol kardeşleri vardı. E, bu aşamadan sonra pir diyelim ki haber aldı, köye geliyordu. Ee, büyük bir ihtimalle işte ya cemler kuruluyordu veyahut da işte yirmi otuz kişinin katıldığı yine bir cem ortamı, muhabbet cemi ortamı içerisinde Pir önce bu iki canla konuşuyordu, görüşüyordu. Onlarla e, sohbet ediyordu, muhabbet ediyordu. Yani bu kişiler e, yol ve erkana layık olabilecek seviyeye gelmişler midir, değiller midir? Kendi aralarında mizaçları uyuyor mu, uymuyor mu? E, bunlar gerçekten yola bağlı kalacaklar mı, kalmayacaklar mı? Bu konuda belli bir araştırmadan sonra, belli bir izlemeden sonra e, işte bu kişilerin yola layık olabileceklerini, müsahip e, kardeş olabileceklerini e, anlatıyorlardı, söylüyorlardı. Ve bu belli bir süre sonra işte ortama göre değişiyordu. Kimine göre iki sene, üç sene, dört sene sonra biliyorsunuz Alevilikte tek eşlik vardır. Ve bu iki kişi evlendiklerinden sonra, evlendikleri zaman da ikrar veriyorlar. Orada da birinci, yani ikrarı orada da veriyorlar. Gönül birliği ikrarını veriyorlar. Bunlar dört can oluyor. Yani iki aile, dört kişi ile birlikte yine pirine, mürşidine işte haber vererek e, musahiplik kurumunu, bu yol kardeşlik kurumunu hayata geçirmek istediklerini bildiriyorlar. Orada e, cem kuruluyor e, ve bu işte dört kişi, dört can e, elbette ki önce e, rızalık almak zorundadırlar. Birinci olarak kendi kendilerinden rızalık alıyorlar. İkinci olarak ailesinden rızalık alıyorlar. Almaları gerekiyor. Üçüncü olarak konu komşudan, eşinden, dostundan rızalık almaları gerekiyor. Diğer yandan dördüncü ve beşinci olarak doğadan, yani doğayı korumakla ilgili doğadan rızalık almaları gerekiyor. Ve en önemlisi yoldan rızalık alarak ve bunlarla barışık olarak bunlar ceme katılıyor. Ceme girişte biliyorsunuz canlar, bizde pirlerimiz şöyle diyordu. Dışarısı zahiri alem, o eşik var cemde, kapıda, eşikten içeri girdikten sonra o da batini alem, manevi alem. İşte bu canlar eşikten içeri girmeden o cemin yapılacağı mekanın kapısına niyaz olurlardı önceden. Ve o kapıdan girmeden önce o eşik de önemli. Şunu söylüyorlardı. E, batini alemle zahiri alemin buluştuğu e, yer olarak görüyorlardı. O içeri cem, evi, e, cemin gerçekleşeceği yerleşkeye girmeden önce, cem evine, pir evine e, girmeden önce bunlar e, önceden bedensel olarak temizlenirlerdi. Ama asıl önemlisi ruhsal e, olarak kendilerini temizlemeleri. Bu da birinci olarak kin, kibir, haset, garez, nefret, öfke, senlik, benlik, bencillik, ne kadar olumsuz duygu ve düşünceler varsa, ne kadar negatif sıfatlar varsa bunlardan kendilerini arındırarak bunları alçak gönüllülük süpürgesiyle kendi işlerinden süpürerek tertemiz, pir pak ve masum pak olarak içeri girerlerdi. İçeri girerlerken çoğu zaman rehber bunlara eşlik ederdi veyahut da rehber yoksa o anda insanı kamil olan, o düzeyde olan bir can, yol ehli can bunlara eşlik ederdi. Bunlar birlikte işte beş kişi, yani dört can, müsahip yol kardeşleri ve rehberle birlikte cemevi meydanına gelirlerdi. Burada tabii e, orada dara dururlar önceleri. Mansur Darı, sonra da e, Ee, şeyde pirin o Mürşid-i Kamil'in makamının önünde e, düz e, çökerlerdi. Orada yine dara dururlardı. Burada sorgu sual yapılırdı. Oradaki amaç e, o dört can önce kendi kendileriyle, kendi nefsiyle yüzleşiyordu. Kendi vicdan muhasebesini yapıyorlardı. Ee, yani özünü dara çekiyorlardı. Özünü dara çekmek demek, dara durmak demek, toplumsal iradeden rızalık almak demektir. Toplumsal iradeden rızalık almayan bir kişi zaten orada yeri olamaz. Cem'de yeri olamaz. O yol kardeşliği ikrarını veremez. Ee, bununla birlikte işte bu konularla ilgili işte pir, mürşit, gulbanklar okurdu, nefesler okunurdu. Bununla ilgili cem aşığının, hak aşığının nefesler söylenirdi, deyişler söylenirdi. Diğer hizmetler yerine getirilirdi. Ve ben hatırlıyorum, ben birçok bu cemlere katılmıştım. Ee, yine kurban da tığlanıyordu. Yani her ne kadar biz Alevilikte canlı kurban, kanlı kurbana karşıysak da, hayvanların e, öldürülmesine karşıysak da yine de kurban tığlanıyordu. Tabii uzun şekilde onlarla özel olarak besleniyordu. Bakım yapılıyordu vesaire, gözleri kapatılıyordu. Ee, ama maalesef yine de e, lokma yani veriliyordu. Yani o cem, musahiplik ceminde mutlaka e, müsahiplerden birisi, tabi bu seneden seneye değişiyordu. E, görgü cemlerinde e, sırayla veyahut da maddi durumlarına göre onlar lokma veriyorlardı. E, yani bu lokma dediğim gibi kurban da olabiliyordu. Ama e, kurban tığlamadan da yine mutlaka lokma veriyorlardı. Ve böylelikle bu kişi dört can bir cana dönüşüyordu. Burada tabii pir e, diyordu ki e, canı cana katacaksınız, malı mala katacaksınız. Ve orada her konuda sosyal, ekonomik olarak bir dayanışma, bir paylaşma, birbirlerinin dertlerine ortak olma, birbirlerinin sorunlarını birlikte çözme, birbirlerine destek olma ve aynı zamanda Birbirlerini ikaz etme, kontrol etme sistemi ile bunlar dört kapı kırk makam inanç sistemiyle yoğruluyorlardı. Yani bir nevi otokontrol sistemi uygulanıyordu. Ee, öyle ki bir müsahibin, diyelim ki bir e, kardeşin yaptığı hatadan öbürleri de e, sorumlu tutuluyordu. Yani sadece o tek kişi sorumlu tutulmuyordu. Dört kişi sorumlu tutuyordu. Bundan, bunun için ondan önce her yol kardeşinin diğerini uyarması, ikaz etmesi, eğer bir yanlış yolda eğilimi varsa onu uyarması, aydınlatması e, gerektiğini pirler, mürşitler bunu anlatıyorlardı. Ve müsahipler de tabii bunu e, kavruyorlardı. Yani öyle bir şey ki musahiplik kan bağına dayanmayan bir kardeşlik e, bağıdır, bir kardeş, bir akrabalıktır. Ve bu e, yol kardeşliği öz kardeşlikten daha ileride, daha ağır yükümlülükler, e, sorumluluklar vermiş olduğu bir ikrardır, bir yol kardeşliğidir. Yani bildiğiniz gibi e, iki kardeş çocukları, iki kardeşin çocukları, e, kuzenler birbirleriyle evlenebiliyorlar, değil mi? Yani amca çocukları, dayı teyze çocukları birbirleriyle evlenebiliyor. Ama e, bir ailenin çocukları, öz kardeşler evlenemiyor. İşte musahip kardeşler de, musahip kardeşlerin çocukları da bazı bölgelerde üç kuşak, bazı bölgelerde yedi kuşak birbirleriyle evlenmiyorlardı. Neden? Çünkü o dört can bir cana dönüşmüştü, iki aile bir aileye dönüşmüştü. Onlar öz kardeş olarak e, görülüyorlardı adeta. Tabii şuna da bakılıyordu. Bunlar gerçekten birbiriyle e, sonuna kadar anlaşabilecekler mi? Mizaçları uygun mu değil mi? Birbirlerine destek olabilecekler mi? E, olmayacaklar mı? Sonuna kadar bu yolu sürdürecekler mi, sürdürmeyecekler mi? Bu konularda telkinlerde bulunuyordu, anlatıyordu. Bunlar da karar veriyorlardı ve ikrar veriyorlardı. E, zaten bir ikrar vermedir musahiplik. Bir e, yazılı sözleşme değildir, bir e, sözleşmedir. Sözlü yapılan bir antlaşmadır, bir sözleşmedir, ikrardır. Bir verilen o e, Rea Hakkı Hakikat Divanı'nda, Gerçek Erenler Dergahı'nda, Kadim Kutsal Ocağın Aydınlığında, Rızalık Meydanı'nda, Hak ve Hakikat yolunda, şark arasının, doğanın, e, Güneşin, havanın, suyun, toprağın cem erenlerinin tanıklığında verilmiş olan bir sözdür, bir ikrardır. Ve e, zaman süreci içerisinde eğer bir kişi ikrarından döndüyse o diğer kişi düşkün ilan ediliyordu.
Hı hı.
Biz de e, dediğim gibi e, kurmancı konuştukları için ustudan diyorlardı.
Hı hı.
Yani bir iki kişi diyorlardı hura ame ustu, ustuyu kabıdın. Ma ustuda. Ustudan ustu boyun demektir. Dan da vermek demektir.
Hı.
Ustudan boyun vermek. E, boyun vermek anlamına geliyor. Ve e, örneğin biz yol kardeşliği diyoruz, e, musahiplik e, diyoruz. Fakat bu ustudanın Kürtçedeki e, anlamı yol uğruna, ikrarı uğruna bedenini, canını feda etme anlamını ifade ediyor.
Hı.
Yani buradaki musahiplik, buradaki yol kardeşliğini canını feda etmeyle özdeşleştirilmiştir. Bu kadar derin felsefik ve inançsal ve mana bakımından önemli bir değeri vardır. Son derece önemlidir. Ve bundan dolayı birbirlerinin için canını feda edebilecek e, duruma geliyorlar. E, ikrardan dönen de zaten düşkün ilan ediliyor.